Zend Devleti yani Zendler. 270 yıl önce bir Newroz günü ilan edilen Kürt Devleti. Devletin kurucusu Kerimhan Zend şöyle der: Bana kral, sultan, bey, şah demeyin. Aramızda fark yok. Hepimiz insanız, eşitiz. Ben sadece temsilcinizim, vekilinizim. Bana vekil diyebilirsiniz. Kürt Zend Devleti gerçekten de adalet ve ortak yaşamın merkezidir. Kadınlar da erkekler gibi askerlik yapar, böylece kendini savunma yeteneği kazanır. Bu videonun sonunda tarihi anlamını açıkladığım sembollere çok dikkat edin. Sembollerde Kürtlerin binlerce yıllık tarihini, derinliğini, işaretlerini göreceksiniz ve çok şaşıracaksınız. Ben Bedel Boseli. Diğer videolarımı görebilmek için YouTube'a gelin. İsmimi Bedel Boseli bulun ve kanalıma abone olun. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Safevi Devleti bazı Kürt aşiretlerini Horasan'a sürgün eder. Kürtlerin evlatları Kerimhan Zend liderliğinde geri dönerek Safevi yönetimine el koyar. Bu şekilde Kürt Zend Devleti 1750'de Newroz Bayramı'nda ilan edilir. Osmanlı İmparatorluğu ve Britanya yani İngiltere bu Kürt devletini hemen tanır. Başta Zend ile Osmanlı Devleti'nin ilişkileri iyidir. Ancak Osmanlılar haksız yere Kürt Baban Devleti'ne, krallığına saldırınca Zendler yani Kürtler, Kürt kardeşleri olan Babanları destekler. Böylece Osmanlı ile Zend Devleti arasındaki ilişkiler tamamen bozulur. Kürt Zend Devleti'nin sınırları günümüz Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kürdistan'ın doğusu ve İran'ı kapsar. Başkent ise Şiraz'dır. Christian Niebuhr Alman matematikçi, haritacı ve kaşiftir. Danimarka adına yıllarca Zend Devleti'nde görev yapar ve gördüğü her şeyi kaydeder. Zend Devleti sistemi gerçekten de adalet, özgürlük, eşitlik ve ortak yaşam temelindeydi. Devletin kurucusu Kerimhan Zend halka yaptığı çağrıda şöyle der: Bana kral, sultan, şah demeyin. Aramızda fark yok. Hepimiz insanız, eşitiz. Ben sadece temsilcinizim. Bana temsilci yani vekil diyebilirsiniz. Kürt Zend Devleti'nde kadın ordusu kurulur. Böylece kadınlar da kendi öz savunma gücüne sahip olur. Özellikle Afganlar Kürt devlet sistemini alaya almak için kadınların etekleri arkasında saklanıyorsunuz der. Ancak mesele bu değildir. Dünya savaş tarihinde en büyük zulümler hep kadınlara yapılmadı mı? Bu yüzden herkesten önce kadınlar kendini zulüm, baskı ve şiddetten koruyabilmeli ve savunma yeteneğine sahip olmalıdır. Newroz Bayramı'nda Kürt Zend Devleti ilan edildi dedik. Ancak aslen Türk olan Kaçar Hanedanı buna karşı çıkar. Kaçarlar Muhammed Hüseyin liderliğinde çok büyük bir ordu kurar.
Öyle kalabalık bir ordu kurar ki uzmanlar 18. yüzyılda böyle bir ordu hiç görülmedi der. Kaçarlar, Afgan, Özbek ve çok sayıda milletten paralı askerler toplayarak Kürtlerin üzerine sürer. Kaçar ordusunun kat be kat sayısal üstünlüğü karşısında Kürt ordusu umutsuzluğa kapılır. Bu yüzden Kürtler askeri güçlerini Şiraz şehri merkezine, kalenin içine çeker. Gün geçtikçe Kaçar ordusu Şiraz'a daha da yaklaşır. Ve daha birkaç yıl önce Kobani'de şahit olduğumuz gibi kentin etrafı sarılır. Kaçar ordusunun ağır topları var ve bu toplar kale için büyük bir tehlike oluşturur. Acaba Kürtler ne yapacak? Orta Doğu ve İslam dünyasında vahşet saçmakla nam salan medeniyetten uzak bu güçlerle nasıl baş edecek? Kaçar Hanedanı henüz topları yerleştirip kurmadan uzaktan on binlerce asker görünür. Kaçarlar ve Kürtler hayretler içinde kalır. Acaba bunlar kim, ne için ve kimler için geliyorlar? Yaklaşınca aniden Kaçar ordusuna saldırı gerçekleştirirler. Bunlar uzak bölgelerdeki Kürt aşiretlerinin gönderdiği askeri güçlerdir. Kürt kardeşlerinin sıkıştığını haber almış, oluşturdukları ortak güçlerle imdadına gelmişler. Bu yüzden Kürt Zend Devleti ordusu da şehirden çıkarak saldırı pozisyonuna geçer. Gün birlik, özgürlük ve bağımsızlık için destan yazma günüdür. Çok ilginç bir gelişme daha yaşanır. Batı bölgesine baktığımızda uzaktan binlerce yeni askerin yaklaştığı görülür. Acaba bu defa bunlar kimdir, ne için ve kim için geliyorlar? Savaş meydanına yaklaştıklarında bunlar da direkt Kaçar ordusuna saldırır. Bunlar da Arap aşiret savaşçılarıdır. Kürt devletine yardım etmek için gelmişler. Ve hayret verici bir gelişme daha yaşanır. Savaşın tozu dumanı içinde uzaktan binlerce yeni savaşçının yaklaştığı göze çarpıyor. Bunlar da Pers yani Farslar, Kürt devletinin imdadına koşmuşlar. Ağır bir savaş sonucunda Kaçar Hanedanı ve beraberinde getirdiği paralı askerler ağır bir yenilgiye uğrar. Az sayıda asker hayatını kurtararak savaş meydanından çekilir. Bu savaş Game of Thrones dizisini akla getiriyor. Stark Hanedanı ve özgür insanlar Boltonlar tarafından abluka altına alınır. Tam umutsuzluğa kapıldıklarında binlerce Vale Hanedanı şövalyesi aniden ortaya çıkarak yardımlarına koşar ve bu şekilde kurtuluşa ererler. Kürt Zend Devleti'nin elde ettiği bu zafer adalet ve ortak yaşam kültürünün eseriydi. Arap, Fars ve Kürt aşiretleri Zend Devleti'ni huzur, barış ve adalet için tek seçenek olarak gördükleri için destek gönderdi. Evet, Kürt Zend Devleti adaletiyle o kadar ünlüdür ki Bağdat halkı da gelip yardım ister. Halk Bağdat valisi Ömer Paşa bizden çok fazla vergi alıyor, zulmediyor, bize yardım edin der.
Kürt Kral Kerimhan Osmanlı Sultanı 1. Abdülhamit Han'a bir mektup göndererek "Valiniz Ömer Paşa Bağdat halkına zulmediyor, fazla vergi alıyor, haksızlıklar yapıyor. Ya siz kendiniz cezalandırın ya da biz cezalandıracağız" der. Sultan Abdülhamit Han verdiği cevapta "Bize akıl vermek ve tehdit etmek haddinize değil" şeklinde karşılık verir. Böylece Kürt Zend ordusu 1776 yılında General Sadık Paşa liderliğinde Bağdat'a doğru harekete geçer. Osmanlılar büyük bir orduyla Basra'da Kürt ordusunu karşılar. Çıkan savaşta Kürt ordusu Osmanlı ordusunu yener, Osmanlı'nın donanması ve tüm gemileri imha edilir. Ve Kürt ordusu Bağdat'a doğru ilerler. Osmanlı yönetimi özür dileyip anlaşma yapmak istese de inatçı Kürt ordusu ilerleyişini sürdürür. Evet, Kürtler inatçı bir millettir, durmazlar. Nitekim Ahmed-i Hani Memuzi'nin 6. bölümünde Memuzi'ni herkesin rağbet ettiği dillere karşın Kürtçe ve milliyetçi çizgide yazmamın sebebi inattır der. Ahmed-i Hani ilgili bölümde şöyle der. Yani ne ji qabilu fakiri, belki bi teassubu eşiri, hasıl ji inat, eger ji bedat, ev bid'ate kir xilafê mu'tat. Bağdat'a giren Kürt ordusu halktan fazla vergi alan, zulmeden Osmanlı valisini idam eder, yönetimi yerli halka bırakarak ülkesine geri döner. Adalet ve hakkın vekili Kerimhan Zend 1779'da hakkın rahmetine kavuşur. Şimdi gelin Kürt Zend Devleti'nin sembollerini inceleyelim. Şaşırmaya hazır olun. Bu resme dikkatlice bakın. Kürt Zend Devleti'nin bir askerini görüyorsunuz. Bu devlet 1750 yılında kuruldu. Başındaki oval başlığa bakın. Haydi gelin 2550 yıl önceye gidelim. Bu rölyefe bakın. Bunlar Med ve Pers askerleri. Tarihte hiçbir şey tesadüf değildir. Medler Kürtlerin ataları olur. Başlıkları oval olanlar Kürttür. Bu başlıklar Efrin ve birçok Kürt kentinde halen görülüyor. Bu askerin resminde ilginç bir şey daha var. Aslan ve güneş sembollerine dikkat edin. Aslında bunlar 2500 yıllık Kürt Med Devleti'nin sembolleridir. Kürtlerin ataları Medler Aryen yani Ari dil ve kültüre sahiptir ve Aryen devletler özellikle Kürtler bu sembolleri hep kullanmıştır. Sancağın ucunda nar sembolü var. Dikkatlice bakın. Nar üstünde bir taç var. Gördünüz mü? Ve günümüze gelelim. Bu da Kürt kenti Kirmanşan'daki bir kapı.
Kapı kolu nar şeklinde dizayn edilmiş ve üzerinde Kürt lider Kerimhan'ın resmi görülüyor. Görüyorsunuz değil mi? Araştıranlar bilir. Nar ağacı dünya tarihinde ilk kez tarımcılığın icat edildiği, yani Neolitik devrimin gerçekleştiği Kürdistan'da ıslah edildi ve buradan dünyaya yayıldı. Nar Kürt aşiret ve devletinin sembolüdür. Yani biz Kürdistan halkı yüzlerce kültür ve yerel yönetimle tek bir milletiz. Nar sembolünün üstündeki taç Kürtlerin genel liderliğinin sembolü. Nar Kürdistan, nar taneleri de Kürt aşiretleridir. İşte bu yüzden Kürt Zend Devleti'nin sembolü nardır. Osmanlılar, Ermeniler ve birçok devlet Kürt geleneksel sembolü narı benimseyerek kullanmıştır. Bu da Kürt Zend Devleti'nin parası. Üzerinde nar sembolü var. İşte bu yüzden Ahmed Khani Memuzin'de şöyle der: Kimse Kürtler köksüz ve asılsızdır demesin. Özellikle Şiraz şehri ve Doğu Kürdistan'da Kürt lider Kerimhan'ın ismi tarihi yapılara verilmiştir. Vekil isminde müze, kale, cami, pazar yeri ve yapılarla karşılaştığınızda biliniz ki Kürt Zend Devleti liderliğindeki Kerimhan tarafından inşa edilmiştir. Biz hak ve adalet mücadelesi veren Kürt halkı atamız Kerimhan'ı hiçbir zaman unutmayacağız. Onun davası ve hak mücadelesi karşısında saygıyla eğiliyoruz. Ben Bedel Boseli. Gördüğünüz gibi Kürtlerin tarihi, dili, kültürü, edebiyatı ve köklü geçmişi hakkında videolar hazırlamaktayım. Bu videolar 1999 yılından beri yaptığım Kürdistan ve Kürt tarihi üzerindeki araştırmalara dayanır. Bunlardan yararlanabilmek, görebilmek için YouTube kanalıma gelin, Bedel Boseli ismini arayın, kanalıma abone olun. Çevrenize, ailenize de önerirseniz onlar da yararlanacaktır. Bekliyorum. Serkeftin, serkeftin yamaya.